Babatorik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 7. haftasında Greuther Furth Hamburg'la oynayacak. Furth şu an ligde 17. sırada bulunuyor. Lige iyi bir başlangıç yapamadı ama zor bir fikstürden geldiler, geçtiler. Yani Bayern Münih'le oynadılar, Schalke'yle oynadılar. Zor bir fikstürdü Furth için. Geçen hafta da Leverkusen'le oynadılar. 2-0 mağlup oldular. Ve şu an 4 puan aldılar. Aslında hani bu fikstüre bakıldığı zaman yeni çıkmış bir ekip için 4 puan fena durmuyor yani iyi diyebiliriz. Bir kendi sahalarında aldıkları beklenmedik bir mağlubiyet vardı. Onun haricinde alabileceği puanı aldı diyebiliriz Furth takımı için. Ama hani işin kötü tarafı Furth şu an kendi sahasındaki en başarısız takımlardan biri. Yani kendi sahasında gol de atamadılar. Hiç zaten puan alamadılar. Bu bir yeni çıkmış bir ekip için kötü bir istatistik. Çünkü hani kendi sahalarında ligde kalmaya çalışan takımlar için ilk kendi sahaları çok daha önemli. Yani seyircisiyle daha çok puan alma şansı olan maçlar bunlar. Furth şu ana kadar bunu gerçekleştiremedi. Hamburg takımına bakacak olursak Hamburg lige kötü başlamışlardı. Van der Vaart'ın gelişi onlar için gerçekten etkili oldu. Önce Dortmund galibiyeti, hani sonra geçen haftaya bakacak olursak hani kendi sahalarında Hannover gibi güçlü bir ekibi yendiler 1-0'da olsa. Hani iyi bir hava yakaladı diyebiliriz Hamburg takımı için. Şu an 7 puan topladılar ki yani çok kötü başlamışlardı lige. İyi gidiyor Hamburg için işler şu an. Şeye bakacak olursak bu maça, ben bu maçta Hamburg'u biraz daha şanslı görüyorum taraf bahsinde. Neden derseniz kadro, form durumları, hani Hamburg'un bu çıkışını devam ettirebileceğini düşünüyorum ben. O yüzden de Hamburg'u bir adım önde görüyorum taraf bahsinde ama zor bir maç olacaktır. Hani Furth de çok kolay durmayacaktır. Kolay bir ekip değil bence. O yüzden taraf bahsinde dediğim gibi tercihim Hamburg olacak. Gol bahsinde ise biraz kısır olabileceğini düşünüyorum maçın. 2.5 altının mantıklı buluyorum o bakımdan. Ama çok zor bir maç olacağını tekrarlıyorum. Tercihim de taraf bahsinde. Maç sonucu 2, gol bahsinde ise alt.